Tamam çık ona, kay çıkıyor? Şuradan bak, kadınların çıktığı yerden. Emirhan bak. Sonra şuna bineceğiz abi, oradan kayacak. Abi şundan da kayacak. Sen şimdi bundan kay, sonra da ona çıkacağız hadi. gel şimdi diğerine gidelim. Burada. Bak şuradan birlikte çıkalım. Gel. Evet buradan. Evet ha Bekle abla geçsin abla. Heh, tamam gitmiş hadi gel. Bekle beni bekle. gör. Bak göreceğim. Hadi kayarken göreceğim seni. Evet. Sonra bir daha gel. Çok hızlı kaydın. <laughs> Bu ne böyle? Ne kadar hızlıydı? <laughs> Boşver annem, dur dur. gene hızlı bir iniş. <laughs> ne oldu kız, düştün mü? İtfaiye. Wow! İtfaiyeci masal yangın söndürüyormuş. Nereyi söndürüyorsun? Yanan evi mi? Bence de söndürmelisin. Bakar mısın? İtfaiyeciler yetişememiş ve masal itfaiyeci de yardıma gelmiş. Vay çok güzel. Yangınları söndürüp kedileri kurtarıyoruz. Şimdi o suyla çabuk Çabuk bu taraftaki evi de söndürelim İtfaiyeci amcaya yardımcı ol Aferin sana da bir... Başarılı bir operasyona Daha imzasını attı masal O tarafı gel Ha ha gel İtfaiyeci Çabuk yangın söndürüyoruz Hadi git Kardeş de orada evet Hadi, hadi. Hoş geldiniz. Hadi al bir daha git. Al bir daha git. Hop yavaş. Hoş geldin. Geleceğim bekle. Hadi bir kere daha çünkü. Merhaba masal, hoş geldin. <laughs> Şimdi beni bekle Emirhan tamam mı? Ben bekle. Hanım. Hadi. <laughs> Emirhan Çılgın. Çok güzel. Çok güzel. Hadi gel. <laughs> Harikaydı. <Hadi. gülüyor> Aferin. Çok güzel. Çok güzel. Uhu, bir sürü şey. Aa Emirhan. Ya. Bana bak trombeli, trombalinlerde zıplayıp topa uzun atlayalım mı? Evet. Hadi yürü. Kaza mı geçirdin? Burada ne var? Hadi gel. Trambolinlere gidelim. Çin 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 çin. Çin çin. Zıpla, zıpla, zıpla. İlerle, zıpla. Güzel mi lan? zıpla, aferin. Bak, bak. Atlayayım mı ben de? <laughs> çok hızlı atlama. Bir de gelinmesin. Bunu da çıkarıyorum ya. Bunu da çıkarıyorum ya. Zıplatayım Emirhan buradan, buradan. Emirhan buradan. Buradan, buradan. Eğlenceli mi? Masal nasıl? Güzel. Gel. Woohoo! <laughs> atlayabiliyor mu? E atla da görelim. Huu, harikasın ama dikkat et arkadaşları. <laughs> ya yavaş atla yavaş. Atlayın. Dikkatli atla yalnız Beletler Veletler görünmüyor toplum içinde. <laughs> Çocuklar görünmüyor. <laughs> Emirto nerede Emirto? <laughs> <Emirhan. Emirhan. gülüyor> <laughs> <laughs> Gel oğlum. Emirhan! Emir. Gel. Hopla, hop oh, dikkatli. Emirhan Emirhan, bana bak bay bay yap Aferin Hoppa hoppa Hadi dolmuş bak sona ermiş çıkıyoruz Başka bir yere git bari hadi gel Başka bir yere gidelim herkes çıkmadan önce İtfaiye alanlarına gidebiliriz Doktora gidebiliriz Herkes çıkmadan önce Burası aşçı bölümü Kafeymiş, bura hastaneymiş, inşaat yeriymiş. Hastaneye gel, bak aa ne güzel. Gel bakalım. Ay burası manal mı? tam hiçbir şey yok. Değil mi gerçeğe benziyor doğru. Itfaiye en güzeldi. Gel şurada kayalım çocuklardan sonra. <laughs> Gitme be bekleyeceğim ben seni. Hadi. Hadi Gel. Emirhan gel. Gel hadi artık bırak. Hadi gel. Artık zaman dolmuş. Artık dönmüyor mu? Dön dönmez artık. Bak herkes ayakkabısını giyiyor Emirhan. Dönüyor. Öyle dönüyor mu? Kendin yaptırıyorsun işte o şekilde. Bak. Koyu mavi balık var, pembe balık var, açık mavi var. Çok güzel. Aferin. Efendim. Neye? Hadi gel. Bana bak şu tırtılın içinden geç. <gülüyor> <gülüyor> Masal hoş geldin. Nerelerdeydin sen ya? Sen nerelerdeydin? Aa, merhaba. Hadi. Hadi gel. Gidelim. Bekliyorum. Masal, sen de gir buradan gir. Hayır, ha. hayır. Hoş gel. Ya, bir şey olmaz, geçer, bir şey olmaz. Aa, hayır, Oy, geçecek ama hiçbir şey kalmayacak. Hadi gel. Benim ayakkabılar mı? sordu mu? Şey orada, ha, Orada. Masal. Hadi Masal. Hadi Masal gidiyoruz artık hadi. O tarafa gitme. Hadi gel. Sayın Hadi gel. Süreniz sona ermiştir. Hadi gel gidiyoruz artık. Hadi ayakkabılarımızı bulalım gidelim. Burada. Emirhan artık gidiyoruz Emirhan. Hadi gel ayakkabılarımızı alalım. Hadi bakalım. Hadi ayakkabılarımızı giyiyoruz, çıkıyoruz. Bana bay bay yap. Bay bay, bay bay. Aferin. Evet. Tamam hadi gidelim ama yavaş. Tamam. Ben de geleceğim sen ama birazcık yavaş ben yetişemem. Hadi bakalım gir. Sen Gel. Hadi yürü. Hadi bakalım. Evet hadi bebeğim. Evet hayatım. Hadi yürü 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 yürü. Biraz ileriden yürü göreyim seni. Evet hadi. Hadi bebeğim. Ay ben nasıl geçeceğim buradan? Dur bakayım. Ay geçtim. Hadi bakalım. Benle beraber olmaz buradan. Burası kalabalık. Buradan tek kay. Tamam mı? Bir kere maviden kay. Ben seni buradan göreceğim. Olur mu? Evet. O zaman ben aşağı mı ineyim seni beklemek için? Evet. Beraber olmaz. İnsanlar çok. Orası kal. Dur bakayım. Burası kalabalık ama ya. Dur beni bekle. Burası çok kalabalık Emir, ha. Çocuklar çok orada. Ezilirler. Sen kay. Hadi. Efendim. Ben buradan ineceğim, bekleyeceğim. Beni bekle. Emirhan, beni oraya be bekle gelmemi bekle yok gel. Gel. Hoş geldin. Hadi gel çıkalım. Çıkalım buradan başka yere gidelim. Hadi yürü. Gel bak şu nereye gitsek bilemedim ki. Hani bir şeye böyle tutunuyorduk. He oraya mı? Hadi yürü. <laughs> Merhaba. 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 Tamam ben de seni. Hadi bakalım. Редактор Ya, süper Hadi şimdi başka bir şeye gidelim Hep aynı şeydeyiz Tamam Aferin <gülüyor> sana <gülüyor> Hadi bakalım Hanginden bundan Tamam Hadi Aferin. Nereye? Dönere mi? Hangi döner? Bak bak bana bak. Emirhan. Hiç bilmiyorum değil mi? Elli var. Hoş geldin. Bitirdin mi? Baksana şunun rüzgar gibi varmış bak yukarıda. Evet. Ben ben de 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 şey Hadi masal. <gülüyor> Gel. Bay bay yap. Bay bay. Sen de bana bay bay yap. Bay bay. Bu gemiye önceden binemiyorduk. Hatırlıyor musun neden binemediğimizi? Ahtapot şişik değildi. Bak ahtapotu şişirmişler. İçine girebilirsin. Gel. Gir bakalım. Evet bak ahtapotu şişirmişler artık. Gördün mü? Artık yerde değil. Ay, Hadi önden. Bak ahtapot şişirilmiş. Hadi bin oradan bin. Tırmanmaya çalışacaksın. Hadi bebek. Olmadı mı? Olmuyor mu? Olmuyor, olmuyor. Biz şeyi fark etmemişiz. Gel bak. Kaplan da varmış ya. Kaplan da varmış. Hadi gel. O kaplandan bir kere daha kay göreyim seni. Ağlam. Ağlam. Efendim. Ben çıkaramam, ben çıkaramam korda. <laughs> Sakın kayma bir daha çıkaramam. Bekle. Da. Kay. Kay. Aa burada ben, da. da evet bana. hadi. Hadi gel. Bakar mısın ya? Ne kadar güzelmiş bu gemi. Nereden? Buradan. Gel buradan çıkacağız. Gel çık kapıdan. <laughs> İçinden girmen lazım. Hadi. He? Hadi. Hadi. Of çıkarsın, çıkarsın. Yan tarafta merdiveni var onun. Ha, süper Aynı, Efendim ben Tamam çok güzel Hadi gel şimdi diğerine gidelim bak o kaplanlığa gidelim mi ne Hadi git bir kere daha Kaplana git bir kere de kaplandan çekeyim. Ama gideceğiz ya şuradaki kaplandan sarıdan. Bak oradan çıkçan, oradan kaycan tamam mı? Bak buradan çıkacaksın. Sen burayı çıkabiliyorsun, güçlüsün. Sonra öbüründen kaycan yani kaplandan. Anlaştık. Hoş geldin. Çok güzeldi. Hemen, git Hadi git gel gene. Anne, de, gel. Bana önce bay bay yap.